Eylem bahçede yok.
Ne?
Gitmiş. Birinde kaldı herhalde.
Allah!
Beni niye bahçeye koydunuz?
Bu yaptı. Affet kızım. Hakkını helal et kızım. Git kızım. Git, git. Sonsuz uykuna geri, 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 geri dön.
Hakikaten sonsuz uyumuşum ya. Ben ne içtim?
Ha?
Kafam nal gibi abi ya.
Eylem, kızım, yaralı mısın? Her yerin kan içinde.
Nar suyu bu. Kapağını. Kapasaydın. Neye bakıyorsun nursuz nursuz? Gitsene şuradan.
Ya martıyı. Eline uyuşturucu iğneli tüfek verdik ya bebeğim.
Hı.
Onu avda kullanıyoruz biz. Koskoca yaban domuzunu 5 saat ölü gibi bayıltıyor. Yapamadım mı?
Yo, yaram yok. Baygın gibiyim. Bir de çok açım.
Allah'ın mucizesi işte.
Yok, çok normal bence. Kaç saattir bir şey yemiyorum. Çok yorgunum ya.
Okey.
Ya bu kıza yiyecek bir şeyler falan.
Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.